Merhaba arkadaşlar. Türkiye geneli olarak zor günlerden geçiyoruz. Biz virüsten korunmak için her türlü önlemi almalıyız. Hijyen kurallarına dikkat etmeliyiz, sosyal mesafeyi korumalıyız, zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmamalıyız. Moralimizi yüksek tutmalıyız. Bugünler elbette gelip geçecek. Bu süreci iyi değerlendirmeliyiz. Konularımızı biz de Merhaba çocuklar. Türkiye olarak zor günlerden geçiyoruz. Biz virüsten korunmak için elimizden geleni yapalım. Hijyen kurallarına dikkat edelim, sosyal mesafemizi koruyalım, zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayalım, moralimizi yüksek tutalım. Bugünler elbette gelip geçici. Bu süreci iyi değerlendirelim. Biz de konularımızı baştan tekrar etmeye başlayalım. İlk konumuz olan birey ve toplum ünitesi değişen rollerim konusuna hep birlikte bakalım. Değişen rollerim. Rol nedir? Bir işte bir kimsenin üstüne düşen göreve rol denilir. Üzerimize aldığımız göreve göre sürekli rollerimiz değişmektedir. Mesela üzerimize aldığımız göreve göre sürekli rollerimizin değiştiğini bir örnek verecek olursak, aile içindeki rolümüz çocuk olmaktır. Sınıf içindeki rolümüz ise öğrenci olmaktır. Rollerimizin bir kısmı doğuştan gelirken bir kısmı da sonradan kazanılır. Baktığımızda doğuştan sahip olduğumuz rollerimize örnekler, evlat olmak, kardeş olmak, yeğen olmak gibi. Sonradan kazandığımız rollere örnekler ise öğrenci olmak, sınıf başkanı olmak veya kaleci olmak gibi. Doğuştan kazandığımız rollerimiz biyolojik özelliklerimizle ilgilidir. Sonradan kazandığımız rollerimiz ise isteğimizle çeşitli çalışmalarımızla kazandığımız rollerimizdir. Aynı grup içerisinde bile farklı rollere sahip olabiliriz. Mesela bir aile grubu içinde torun gibi, evlat gibi, abi gibi rollere sahip olabiliriz.
İçinde bulunduğumuz gruplar değişirse rollerimiz de değişir. Aşağıdaki resimlerdeki öğrencilerimizin rollerini hep birlikte söyleyelim. Servis ile, ile okula giden bir kişinin yolcu olduğunu, okulda müzik kulübünde olan bir kişinin üç yıldır piyano çalıyorsa bir piyanist, okul takımında yer alan kişinin gol yememeye çalışması kaleci olarak ifade edilebilir. Bazı rollerimiz hayatımız boyunca bizimleyken bazıları ise durumdan duruma, zamandan zamana değişiklik gösterebilmektedir. Mesela abi rolüm kardeşim var oldukça devam edecek bir roldür. Bir gün Allah korusun kardeşime bir şey olursa benim abilik rolüm bitecektir. Hak ve sorumluluk kavram, kavramlarına bakacak olursak, rollerimiz ve sorumluluklarımız arasında bir ilişki vardır. Rollerimiz değiştiğinde sorumluluklarımızda değişiklik olabilmektedir. Mesela çocuk rolümüzde odamızı temiz tutmak, eve zamanında gelmek, basit ev işlerine yardım etmek gibi sorumluluklarımız varken, öğrenci olmak rolümüzde okul kurallarına uymak, derse hazır bir şekilde gelmek, okulu ve sınıfı temiz tutmak gibi rollerimiz vardır. Konuyla ilgili sorularımıza bakalım. İlk sorumuz, bir işte bir kimsenin üzerine düşen göreve rol ismi verilir. Bu ifade doğru bir ifadedir. Doğru olarak işaretleyebiliriz. Diğer sorumuza baktığımızda rollerimiz hep doğuştan kazanılır. Bu ifade doğru bir ifade değildir. Sonradan kazandığımız roller de vardır. Yanlış olarak işaretleyebiliriz. Diğer sorumuza baktığımızda öğrenci olmak doğuştan kazanılan bir roldür. Yanlış bir ifadedir. Öğrenci olmak sonradan kazanılan bir roldür. Yanlış olarak işaretleyebiliriz. Diğer sorumuzda rollerimiz hiçbir şekilde değişmez. Bu da yanlış bir ifadedir. Rollerimiz zaman zaman değişiklik gösterebilmektedir. Yanlış olarak işaretleyebiliriz.
Diğer sorumuzda bir grupta tek bir rolümüz bulunur. Bu yanlış bir ifadedir. Bir grupta birçok rolümüz bulunabilir. Yanlış olarak işaretleyebiliriz. Diğer sorumuz, rollerimiz değiştiğinde sorumluluklarımız da değişebilir. Evet, doğru bir ifadedir. Rollerimizle birlikte sorumluluklarımız da değişir. Her bir rolümüzün farklı sorumluluğu vardır. Doğru olarak işaretleyebiliriz. Sorumuza baktığımızda soru kökümüzü okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi altıncı sınıf öğrencisinin sahip olabileceği bir rol değildir? Sorumuzda toplum içinde bir kişi aynı anda farklı rollere sahip olabilir şeklinde vermiş. A seçeneğinde mühendis, B seçeneğinde kardeş, C seçeneğinde öğrenci, D seçeneğinde kursiyer seçeneklerini vermiş. Baktığımızda A seçeneğindeki mühendis olma özelliğini altıncı sınıf öğrencisi taşıyamaz. Bu daha sonradan e, üniversiteyi bitirmekle kazanılacak bir roldür. Bu yüzden cevabı A seçeneği olarak işaretleyebiliriz. Diğer sorumuza baktığımızda aşağıdaki rollerden hangisi sonradan kazanılan rollerden birisidir? A'da öğrenci olmak, B'de torun olmak, C'de evlat olmak, D'de kardeş olmak rolleri verilmiştir. Bunlardan sadece A seçeneği sonradan kazanılacak bir roldür. B, C ve D seçenekleri doğuştan gelen rollerdir. Cevabı A olarak işaretleyebiliriz. Bakalım sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bir öğrencinin okuldaki sorumluluklarından değildir demiş. A'da okula zamanında gelmek, bu okuldaki sorumluluklarımızdandır. B'de alışveriş yapmak, bu dışarıdaki sorumluluklarımızdan bir tanesidir. Okul içindeki sorumluluklarımızdan değildir. C'de öğretmenine saygılı davranmak, bu da okul içindeki sorumluluklarımızdan bir tanesidir. D'de arkadaşlarıyla iyi, iyi ilişkiler kurmak, bu da okuldaki sorumluluklarımızdan bir tanesidir. Cevabı B olarak işaretleyebiliriz. Konuyla ilgili son sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi aynı grup içinde bir çocuğun alabileceği rollerden birisi değildir? Seçeneklerimize bakalım. A'da evlat, B'de abla, C'de kardeş, D'de de öğretmen rollerini bize vermiş. Baktığımızda evlat, abla ve kardeş bunlar aile içi rollerimizdendir. Fakat öğretmen sonradan kazandığımız farklı bir gruptaki rolümüzdür. O yüzden cevabı D olarak işaretleyebiliriz. Böylelikle slaytımızı bitirmiş oluyoruz. İkinci slaytımızda yine konuyla bağlantılı olan bir diğer konumuzu işleyeceğiz.
Evet çocuklar, birey ve toplum ünitesi ikinci konumuz kültürümüzde yaşıyor ve gelişiyoruz konusunu hep birlikte işleyelim. Toplum, bireylerin bir araya gelmesinden toplum oluşur. Toplumsal birliktelik, toplumun kurum ve kuruluşlarıyla ortak değerlerde birleşmesi ve birlikte hareket etmesine toplumsal birliktelik isim verilir. Örneğin Kurtuluş Savaşı, bağımsızlık için, yurdu düşmandan kurtarmak için yaşlı, genç, kadın, erkek birlikte hareket etmiş ve başarılı olmuşlardır. İkinci örneğimiz on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde darbe girişiminde bulunanlara karşı Türk halkı birlikte hareket etmiş ve başarılı olmuşlardır. Devletlerin ve milletlerin ayakta kalması için toplumsal birliktelik çok önemlidir. Kültür ise bir toplumun tarihsel süreç içerisinde ürettiği ve kuşaktan kuşağa aktardığı her türlü maddi ve manevi özelliklerin bütününe kültür isim verilir. Örneğin düğünlerimiz veya halk oyunlarımız veya çalgılarımız, bunlar kültürümüzün öğeleridir. Kültürü oluşturan unsurlara baktığımızda bayramlar, düğünler, el sanatları, yemekler, türkülerimiz, geleneklerimiz, halk oyunlarımız, mimari, kıyafetler, dil, din, tarih, bunlar bizim kültürümüzü oluşturan unsurlardır. Bu unsurlar toplumsal birlikteliğin devamı için çok önemlidir. Milli kültürümüzün özelliklerine baktığımızda ise bir milletin kendine özgü kültürüne milli kültür denilir. Milletleri birbirinden farklı, farklı kılan en önemli özellik milli kültürdür. Milli kültür yaşatılarak gelecek kuşaklara aktarılmalıdır. Milli kültürde zamanla değişiklikler olabilmektedir. Birlik ve beraberliği artıran uygulamalarımızda ise mesela hasta ziyaretlerimiz, mesela düğünlerimiz, mesela bayram ziyaretlerimiz veya paylaşmak veya yardımlaşmak, bunlar bizim birlikteliğimizi artıran uygulamalarımızdandır.
Aşağıda verilen unsurlardan bizim kültürümüze ait olanları hep birlikte söyleyelim. Seçeneklerimize baktığımızda pizza, yağlı güreş, horon, yardımlaşmak, gitar, panço, cirit, şalvar, bale, hamburger, lokum ve ayran seçenekleri verilmiş. Bunlardan bize ait olanlar ikideki yağlı güreş, üçteki horon, dörtteki yardımlaşmak, yedideki cirit, sekizdeki şalvar, on birdeki lokum ve on ikideki ayran bize aittir. Diğerleri ise diğer kültürlerden kültürümüze girmiş olan unsurlardandır. Dil, kültür unsurlarının başında gelir, kültüre ait bütün unsurları bünyesinde barındırır. Her millet yaşayışını dile yansıtır. Baktığımızda bizim dilimiz Türkçedir. Dil, kültürel değerlerimizden hikayeleri, fıkraları, atasözlerini, deyimleri ve türküleri gelecek kuşaklara aktarır. Kültürel öğelerin gelecek kuşaklara aktarılmasını dilin ne kadar önemli olduğunu bize gösterir. Atatürk'ün Türkçe'ye verdiği önemle ilgili kesin olarak bilinmelidir ki Türk milletinin dili ve milli benliği bütün hayatında hakim ve esas kalacaktır demiştir. Bunun için Türk Dil Kurumu'nu kurmuştur. Atatürk, Türk dilinin korunması, zenginleştirilmesi ve bilim dili haline gelmesi için bin dokuz yüz otuz iki yılında Türk Dil Kurumu'nu kurmuştur. Tarih, bir milletin ortak geçmişi olması o milletin tarih birliğini oluşturur. Geçmişte yaşanan bu birliktelik gelecek kuşaklara aktarılmaya çalışılır. Tarihte on altı büyük Türk devleti kurulmuştur. Yaptıkları çeşitli hatalardan dolayı yıkılmışlardır. Bu hatalardan ders alınmalı, aynı hatalar tekrar edilmemelidir. Bu durum tarihimizin öğrenilmesi gerekliliğini ortaya çıkarmıştır. Atatürk'ün tarihe verdiği önemle ilgili şu sözünü unutmamalıyız. Tarih bir milletin neler başarabilme gücünde olduğunu gösteren en doğru kılavuzdur. Bu sebeple Atatürk tarihimizin doğru bir şekilde araştırılması için bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk Tarih Kurumu'nu kurmuştur.
Din, insanları duygu ve düşüncelerini etkileyerek günlük hayatlarını, yaşam tarzlarını şekillendirir. Bu durum kültürü de etkilemiştir. Paylaşma, dayanışma, yardımlaşma gibi dinimizin istediği unsurlar toplum birlikteliğinde önemli bir unsur olmuştur. Konuyla ilgili sorularımıza bakalım. İlk sorumuz, dil, maddi ve manevi kültürün gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlar. Evet, bu doğru bir ifadedir. Doğru olarak işaretleyebiliriz. İkinci sorumuzda kültür toplumun birlikteliğini etkilemez. Kültür bir toplumun birlikteliğini etkiler. Bu yanlış bir ifadedir. Üçüncü sorumuzda tarihten ders çıkarmak, aynı hataya düşmemek için tarihimizi bilmemiz gerekir. Bu doğru bir ifadedir. Hatta Atatürk de bununla ilgili Türk Tarih Kurumu'nu kurmuş, bizim doğru bilgi almamızı sağlamıştır tarihimiz konusunda. Doğru olarak ifade, işaretleyebiliriz. Bir diğer sorumuzda Atatürk Türkçenin korunması amacıyla bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk Tarih Kurumu'nu kurmuştur. Bu yanlış bir ifadedir. Atatürk Türkçenin korunması için bin dokuz yüz otuz iki tarihinde Türk Dil Kurumu'nu kurmuştur. Bir diğer sorumuzda gitar Türk kültürüne ait bir unsurdur. Bu yanlış bir ifadedir. Gitar bizim kültürümüze sonradan diğer kültürlerden geçen bir unsurdur. Yanlış olarak işaretleyebiliriz. Bir diğer sorumuza baktığımızda Azerbaycan kültürümüz bir olan devletlerdendir. Evet, bu kültürümüzün bir olduğu devletlerden bir tanesidir. Azerbaycan Türkiye Cumhuriyetlerdendir. Kültürümüz ortaktır. Doğru olarak işaretleyebiliriz. Diğer sorumuza baktığımızda soru kökümüzü okuyalım. Bu ziyaretlerin faydası olarak hangisi gösterilemez? Sorumuza bakalım. Kültürümüzün unsurlarından birisi de akrabaları, hastaları, büyükleri ziyaret etmektir. Seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde ön yargılar artar. B'de sevinçler paylaşılır. C'de birlik beraberlik artar. D'de sevgi saygı bağı güçlenir. Biz akrabalarımızı ziyaret ederek ön yargılarımızı artırmayız. Aksine B, C ve D seçeneklerindekileri e, yap- yapmış oluruz. A seçeneğinin yanlış olduğunu söyleyebiliriz.
Bir diğer sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi kültürümüzün özelliklerinden birisi değildir? A seçeneğinde başka kültürleri etkilemez. B'de maddi ve manevi unsurlardan oluşur. C'de zamanla değişikliğe uğrayabilir. D'de milli beraberliği, birlik ve beraberliği sağlar ifadeleri bulunuyor. A'da başka kültürleri etkilemez demiş. Bizim kültürümüz başka kültürleri etkileyebileceği gibi biz de başka kültürlerden etkileniriz. B, C ve D seçenekleri doğrudur. A seçeneğini yanlış seçenek olarak işaretleyebiliriz. Bir diğer sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi Türk kültürüne ait yemeklerden birisi olarak gösterilemez? A'da mantı, B'de pizza, C'de içli köfte, D'de tirit yemekleri verilmiş. Baktığımızda pizza bize ait bir yemek değildir. B seçeneğini doğru olarak işaretleyebiliriz. Konuyla ilgili son sorumuza baktığımızda öncelikle soru kökümüzü okuyalım. Atatürk'ün bu sözüne göre aşağıdakilerden hangisinin öğretilmesi gereklidir? Sorumuzu okuyalım. Büyük devletler kuran atalarımız büyük ve geniş kapsamlı medeniyetlere de sahip olmuşlardır. Bunu aramak, incelemek, Türkiye ve cihana bildirmek bir borçtur. Baktığımızda bizim atalarımızın kurduğu devletleri din, kültür ve dille eşleştiremeyiz. Doğru seçeneğin D olduğunu tarihle eşleştirebileceğimizi söyleyebiliriz. Doğru seçeneğin D olduğunu söyleyip işaretleyebiliriz. Böylelikle konumuzu bitirmiş oluyoruz. Bir diğer slaytımızda yine birey ve toplum ünitesiyle ilgili başka bir konuyu işleyeceğiz.